Ben zamanında bu AK Parti'yi destekledim, oy verdim ve üyeliğim var. Ama gel gör ki şu anda bunların yaptıkları tek bir şey var. Kendi ceplerini doldurmak ve şu an bütün pislikleri görünmesin diye iktidarda kalmak. Şu an bu partinin kendi iç teşkilatlarında muazzam bir örgütlenme var. Beni de çağırdılar, ben gitmedim. TGT diye bir örgüt var bakın. Türkiye Gençlik Örgütü diye başındaki arkadaş da benim arkadaşım. Ve bunlar kendi aralarında herhangi bir seçim kaybetme anında veya yani şu anki Cumhurbaşkanı'na bir şey yapıldığı anda sokak savaşına çıkmaya hazır insanlar yetiştiriyorlar. Bakın ben size bir gerçek daha söyleyeyim. Bugün Halk Bankası'nın pisliği kapansın diye örtülü ödenekten Amerika'ya 30 milyar dolar para gitti. Partinin içinde de sağlam arkadaşlarım var benim. Bakın hazinede şu anda para yok. Ve bütün hazinenin parasıyla kendi pislikleri için kapatılıyor. Ve inanın bunlar kaçıp gidecekler. Çünkü bunların en büyük dertleri şu anda seçimi kaybettikleri anda arkalarında bıraktıkları bütün her şey çıkacak ortaya. Hepsi çıkacak. Yani bir ülke inanın alenen bu kadar soyulmadı. Kendi insanımız bunu söylediği zaman düşman ilan ediliyor. Vatan haini ilan ediliyor. Yani halkı bu kadar kandıran, bu kadar yalanın içinde boğulan, bu kadar halkını aptal yerine koyan bir adam daha gelmedi. Ben korkarsam, sen korkarsan bu ülkenin yanlışını kim görecek? Bakın 2 trilyon dolar bugün İngiltere'ye çıkan döviz var. Bunların çoğu da bu müteahhit beşlisinden çıktı. Alıp alıp kaçıyorlar oraya. Yani halk ne kadar uyutulursa, ne kadar bastırılırsa biz işimizi, yani bunların artık pisliği ayyuka çıktı. Kendileri de farkında. Ben samimi bir şey söyleyeyim mi? Yani bunlar ülkeyi zarar vermeden gitmeyecekler. Yani ya iç savaşa götürecekler ülkeyi, bu açık ve net. Bunun çalışmaları var. Ya halkı birbirine sokacaklar, aradan sıyrılıp gidecekler. Bu açık ve net. Çünkü başka türlü kalma şansları yok.